Sen benim Osmanlı tokadımı gördün mü lan?
Hayırdır kardeş?
Sen benim kıymetimi bu evden gidince anlayacaksın. Tamam mı? Bu evden gidince kıymetimi anlayacaksın. Seni pislik kadın. Hayırdır? Şş, ne diyorsun lan?
Şimdi sen nane yemedin.
Ne diyorsun lan?
What?
Sev beni. Ulan televizyonu kapatacağım ben. Ne oldu? Haha. Sinirlendin mi? Annen ne? Annen ne? Lan etkilenmiyor artık lan. Alo. Şşş. Al lan. Al lan. Al lan.
Ne yapıyorsun be?
Lan etkilenmiyor ya. Seni pislik kadın. Etkilensene.
Oğlum bak git.
Ulan kaç kere tırmık atacağız sana?